Merhabalar, Birsen Bayrak ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere bu tomurcuk güllerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir tane 1,5 litrelik kola şişesi, bir tane yarım litrelik su şişesi, bir tane bıçak, boya fırçaları, yuvarlak uçlu makas, normal makas, silikon tabancası, havya, mum, kağıt bant ve akrilik boyalar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi tam kola şişesinin dip kısmının bombesinin bittiği yerden bunu keselim. Daha sonra bu çıkıntı olan kısımlardan şöyle verev iki tane kesik atalım. Daha sonra yuvarlak uçlu makasımızla şu şekilde şöyle yuvarlayarak güzel bir şekil verelim. Hemen hemen şeklimiz çıktı ortaya. Şimdi şu kısımlardan birazcık daha oyacağım. Şöyle yuvarlak makasla burayı biraz sivri kesmiştik. İçini birazcık yuvarlatacağım ki içine doğru bunu ısıttığımız zaman üst üste binmesin. Evet. Şeklimiz çıktı 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi bunu bırakalım. Sap kısmını keselim. Aşağı yukarı 1-1,5 santimde. Bilginiz olsun, sap kısımlarını kesinlikle kola şişesinden yapmak durumundayız. Çünkü diğerleri daha ince olduğu için mukavemetsiz oluyorlar. Ve o yüzden sadece kola şişesi. Birazcık daha keselim. Evet, bu yeterli. Şimdi yapraklarını keselim. Bunun da şu düz kısmını alıyoruz. İki tane yaprak çıkartacağız buradan.
Şöyle ikiye katlayalım. Evet, şu şekilde. Bir tane daha yapalım. Evet, bu şekilde yapraklarımız da hazır. Şimdi de tomurcuk güllerimizin şu alt kısımlarını kesiyoruz. Şu kısımlarını. Onu da yarım litrelik su şişesinin en alt kısmından çıkartacağız. Şu görmüş olduğunuz kanallardan kesikler atıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunları sivriltelim kenarlarını. Evet, şeklimiz çıktı ortaya. Şöyle biraz ısıtalım. Evet, bakın ne güzel oldu. Şimdi gülümüzü yapacağız. Önce bir kenarlarını düzeltelim ısıtarak.
Evet. Şimdi tam şu şekilde tutuyoruz muma. Çok fazla yaklaştırmadan biraz ısıtacağız. O sonra kendiliğinden kıvrılacak. Hafiften gezdirerek. Bakın ne kadar kolay oldu, değil mi? Evet, bunu da bir kenara alalım. Şimdi sapımızı yapalım. Evet, bu da hazır. Evet, şimdi boyayalım. Evet, boyamızın rengi şarap rengi. Şimdi elimi batırmadan yapmaya çalışıyorum ama biraz zor oluyor. Bunu kuruyunca bir kat, hatta iki kat daha isteyebilir. Tekrar boyayacağız. Şöyle kenara alayım ben bunu. Yapraklarımızı boyayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Kuruduktan sonra yalnız bunları birer kat arkalı önlü tekrar boyayacağız. Şimdi benim daha önce boyayıp kuruttuğum güller vardı. Onların üzerinde biz çalışmaya devam edelim. Önce bu yapraklara damarlar yapalım. Evet, şimdi toparlamaya başlayalım. Gülümüzü ve gülün altına gelecek taç yaprağını havya ile ikisini de deldim. Sapımızı buradan geçiriyoruz.
Evet, şu şekilde bunu da geçiriyoruz. Kağıt bantla onu bir sabitleyelim. Şöyle. Şimdi bunu alt taç yaprağı deniyor galiba buna. Bu şekilde yaptım. Ama bu şekilde yukarıya dönük de yapabilirsiniz. Bu şekilde yahut böyle. Sonuçta ikisi de güzel oluyor. Karışık da yapabilirsiniz. Ondan ve ondan olarak. Evet, şimdi boyamaya geçebiliriz sapımızı. Gülümüz tamamlandı. Evet, tomurcuk gülümüz hazır. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.